Çok teşekkür ederim.
Bana bakın.
Evet, Kaban Yapı ailesi olarak şu anda on yedinci proje iki yüzüncü dairemizi vermenin mutluluğunu yaşıyoruz. Ablama e, nasip oldu bu hediyemiz. Beraber kesme nasip oldu. Hayırlı olsun diyorum, kesiyoruz arkadaşlar. Evet.
Ama gel.
Enişte gel, sen bak köpek bulacaksın ya, gel.
Bu herkese nasip, bu herkese nasip olmaz.
Bana K dokuzu unutma.
Ana abisi de çekmiyor ama bunlar bizim
Şu şekilde nasıl veriyoruz? Nasıl yapalım?
İyi günlerde kullanın.
Ve sen gel buraya Sibel. Gel buraya. Sen de gel böyle. Bu gel.
Sibel içeriye
Yana şöyle abi.
altı yılından bu yana ilçemizde yapmış olduğu çalışmalarla adından sıkça bahsedilen Ramazan Kaban Bey'in yanındayız. Bugün yine yapmış olduğu on yedinci projeden satışlar yaptı. Bugünkü satışla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, dediğiniz gibi Kaban Yapı iki bin on altı yılında ilk inşaatımıza başladık. Ee, bunun devamında bu yıl, bugün itibariyle on yedinci proje iki yüzüncü daire sahibini buldu. Biz bunun mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Kaban Yapı ailesi olarak pastamızı kestik. E, televizyonumuzu e, ablamıza, bizim e, şanslı ablamıza teslim ettik. Bugün mutluyuz Kaban Yapı olarak.
Ramazan Kaban olarak ilçede birçok sosyal sorumluluk projesine de imza atıyorsunuz.
Evet, elimden geldiği kadar.
Gıdadan restoranlara, düğün salonuna, araç satış gibi birçok alanda varsınız. Ramazan Kaban'ın bundan sonraki hedefleri nelerdir?
Evet, dediğiniz gibi biz bu yeni düğün salonu ve Ortaçağ Çay Bahçesi'ni devraldıktan sonra birçok projeyi adım adım devam ediyoruz kafamızdaki. Gıdadır, turizmdir, araç alım satımıdır, arsa alım satımlarla uğraşıyoruz aynı zamanda. Ee, tabii ana, ana işimiz inşaat. Biz bunun yanında tekrar Gerze'de ne yapabiliriz, nasıl iş verebiliriz, ekmek kapısı nasıl açabiliriz derdinde olduğumuz için biz bir, birkaç dalda girdik. Başarılıyız. Takdir tabii sizlerin bu arada. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Devam edeceğiz çalışmaya. Dediğiniz gibi e, araç satımı, alım satımı yapıyoruz. Arsa alım satımı yapıyoruz. Biz bunu devam edeceğiz inşallah Kaban Yapı olarak.
Ee, sosyal medyada da sıklıkla görüyoruz. Kaban Yapı olarak e, biraz da arsa sektöründe adınızdan sıkça bahsediliyor.
Evet, arsayı dediğimiz gibi yerleşim yerleri içindeki tarlaları alıyoruz. Biz bunu parselleme yöntemiyle daha küçük parçalara ayırarak insanlara bir bahçeli ev yapabilme imkanı sunmak amacıyla böyle bir şey yapıyoruz. Şu an çalışmamız devam ediyor hala. Bu Yaykıl, Belveren, Yenikent, Hacıseli gibi köylerimizde projemiz devam ediyor.
iki bin on altı yılından bu yana Gerze'de inşaatta adınızdan bahsediliyor. Başarılı projeler oluşturdunuz.
Evet.
Bu çalışmalarınız yine aynı şekilde devam edecek mi?
Devam edecek tabii ki projem, yeni projelerimiz var. Şu an devam ediyor. Ee, bir projemiz daha var. Bir bağ projemiz var. Daha önce belirttiğimiz gibi. Arsalarımızın parsellemesini bekliyoruz. Onu mutlaka yapacağız biz de. Kendi bünyemizde.
Ee, malumunuz pandemi sonrasında insanlar bahçeli evler noktasında tercihini kullanıyor.
Evet.
Az önce bahçeli evden bahsettiniz. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Nerede olacak? Nasıl olacak?
Bu yakın civarda atıyorum merkeze on kilometre, dokuz kilometre bir bahçeli yapacağız. Arazimiz e, toplam sekiz buçuk dönüm üzerine on beş bağımsız bölümden bir bağ yapmayı düşünüyoruz.
Nasıl bir şey olacak bu?
Bu tek kat üzerine Amerikan mutfak bir artı bir tarzı düşünüyoruz. Atıyorum üç yüz metre arsası, altmış metre kullanım alanlı bir ev yapıyoruz, bağ yapıyoruz. Kalan kısmında bağ bahçe yapılması için, insanların hobi bahçesi yapması için böyle bir alan oluşturduk. Projemiz bu şekilde devam ediyor kafamızdaki.
Aha. Bununla ilgili insanların ne yapması gerek?
Bununla ilgili şu an bizim şeyimizi beklemesi gerekiyor. Yani bizim projemiz çıktığı zaman biz tanıtım yapacağız zaten. Ee, büyük ihtimalle talep var şu an zaten ama dediğim gibi hazırlıklar parselleme şeyi zaman aldığı için şu an bekliyoruz.
Her şey bittikten sonra tanıtımlar olacak.
Açılım yapacağız, tanıtım yapacağız tabii ki evet. Yani çok şaşalı, ben size başta şunu söyleyeyim. Böyle çok şaşalı, böyle büyük bir lüks bir şey yapmayacağız. Biz daha çok böyle orta kesim için, İstanbul'dan gelince benim de bahçeli bir evim olsun. İnşaatta uğraşmayayım. Biz Kaban Yapı adına adına biz kendimiz onun adına uğraşacağız ve biz bunu işte e, ruhsatını, yapımını, gerekçesini hazırlayıp tabii ki evet aynen biz bunu üstleneceğiz.
Elektriğini, suyunu, her şeyini.
Yani çok bir lüks bir şey vaat etmiyoruz. Orta kesimle hitap edeceğiz. Benim kafamdaki proje böyle. İşte İstanbul'dan alamadım, benim de bahçeli evim yok diyenler için böyle bir şey düşünüyoruz.